Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Deadshot io oynuyoruz. Evet arkadaşlar, bir dakika hemen bir şeye bakıyorum. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Deadshot io oynuyoruz. Arkadaşlar şimdi ilk olarak bir maç atacağım. Bu oyunu Crazy Games'ten girebiliyorsunuz. Veya Crazy Deadshot io'nun kendisine özel, yani kendi sitesi de var arkadaşlar. Google'a Deadshot io yazıyorsunuz. Çıkan linke tıklıyorsunuz. Biraz sonra onu da gösteririm size arkadaşlar. Ben burada açıkçası size SMG veya shotgun kullanmanızı öneriyorum. Ve arkadaşlar shotgun'la bir tane bug var. Onu biliyorsunuzdur belki. Belki bilmiyorsunuzdur. Onu shotgun'a geçince göstereceğim arkadaşlar. Oyunun farklı farklı modları var. Arkadaşlarınızla beraber oynayabiliyorsunuz. Arkadaşlar shift'e basarak da kayabiliyorsunuz. Shift'e oturarak basarsanız da eğiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi shotgun'la söylediğim bug'ı yapacağım arkadaşlar. Kayıp sıkarsanız daha hem çok yüksek zıplarsınız hem de hızlı uzağa zıplarsınız. Eğer arkadaşlar sen uzağa zıplamak istemiyorum, sadece yüksek zıplamak istiyorum derseniz hem zıplayıp hem vurabilirsiniz. Bir gitti. Kaç kilim olmuş? Bir dakika arkadaşlar, şu kilo ölünce bakarım. Arkadaşlar taba basarak da kilinizi görebilirsiniz. Telefonda oyun da oynanabiliyor. Ben üçüncüyüm. 3 kill 2 ölme. Asist 50 puan sayılıyor arkadaşlar. Öldürme ise 150. Double öldürme 120. Arkadaşlar. Kafadan vurma 170 diye biliyorum. O double kill, bir tanesini de kafadan vurdum, o yüzden öyle oldu. Evet arkadaşlar, Deadshot io'nun devam gelsin mi arkadaşlar? Crazy Games'te oynadığım platformda daha fazlası var arkadaşlar. Daha fazlası var oynadığım platformda.
Evet arkadaşlar, bir dakika hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi diğer silahlara geçelim. Sniper var. Sniper'la ben oynayamıyorum şahsen. Sniper zor bir silah. Çok iyi oynayanları var. Çok kötü oynayanları var. Ortalama oynayanları var. Ben çok kötü oynayanlardanım. Çünkü neredeyse hiç sniper oynamadım. Oynadım da oynadım ama arkadaşlar bir kilo falan anca var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sniper gerçekten iyi. Şu silah da iyi. İlk başta bana kötü gelmişti bu silah ama aslında aşırı iyi bir silah. <coughs> Oda kurabiliyorsunuz, odaya katılabiliyorsunuz. Arkadaşlar şu anda size bir şeyler anlattığım için bu kadar kötü oynuyorum. Normalde bu kadar kötü oynamıyorum arkadaşlar. Bu serinin devamı için arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu arada SMG veya shotgun alıyorum çoğunlukla. Küçük haritalarda shotgun, büyük haritalarda SMG. Biraz da büyük harita olduğu için SMG aldım. Arkadaşlar bu serinin devamı için abone olup like atmayı unutmayın. İşte arkadaşlar ve Crazy Games'te birden fazla mini oyun var. Mini değil de yani. Arkadaşlar mini oyun değil, bayağı bir oyun var. Blox'ta falan da var arkadaşlar, hayatta kalma versiyonu. Onları da çekebilirim. Yenildik zaten. Game over. Arkadaşlar. Bir el daha atarız, 10 dakika yaparız bu maçı ya. Bu videoyu 10 dakika yaparız. Arkadaşlar silah kaplamaları çıkarmak bu arada çok zor. Ben bayağıdır oynuyorum, çıkaramadım. Yani çıkarırsınız helal olsun vallahi size. Mesela arkadaşlar bu büyük harita. Burada eğer pusacaksınız shotgun alabilirsiniz. Eğer şurada sniper bölgesi var arkadaşlar. Orada sniper oynayabilirsiniz istediğiniz kadar. Arkadaşlar bu mesela tek tek mod. Arkadaşlar baktığınız gibi, gördüğünüz gibi adam şu silahın kaplamasını almış. Arkadaşlar sniper yerini göstereceğim ama sniper'da hızlı olmamız gerekiyor. Benim gösterdiğim sniper yerinde olmanız için orası işlek bir yer çünkü yani oradan herkes geçiyor neredeyse.
Mesela buradan gibi burası meydan mesela. Orası da meydan. Ama orası daha çok meydan. Oynayamıyorum ki ya. Of, aldım bir tane. Uzakta olduğu için aldım. Yakında olsaydım alamazdım yakında. Arkadaşlar şuraya çıkabilirsiniz. Arkadaşlar buradan SMG ile de iyi oynanır. Shotgun'la pek iyi oynanmaz. Hızlı olmamız gerekiyor demiştim ben size. Ben hızlı alamadım. Ve mermi değişti. Aslında 5-10 mermi olsa hızlıca mermiyi değiştirse falan aşırı iyi olur. Oo, iki kişi saldırdı. Oha, nereden çıktı bu adam? Bu maç biter işte 10 dakikaya arkadaşlar. Kaçıncıyım? Oo, 6.'yım arkadaşlar. Bayağı oynuyorum. Eyvah, yine öldüm ya. Oo, şu adam çok iyi oynuyor. Kesin birinci. Aslan benden azmış. Adam bir tek beni öldürmüş. Yok yok, beni iki kere öldürdü adam. Biliyordum geleceğini birisinin buraya. İyi lan birbirimize. Bak bir tane, ah be. Herkes de silahtan var. Belediye mi dağıtıyor kardeşim ya? Oo, bir can, yok 9 can. Bir ben ne yok herhalde şu kaplamadan ya. Çok sekiyor bu silah ya. Çok sekmiyor da yani. Harbiden de çok sekiyormuş arkadaşlar yani. Çok sekmese de sekiyor biraz. Arkadaşlar oyundaki sayınıza göre alçalıp çoğalmıyorsunuz. Puan sayınıza göre adam mesela birinci 1.57 puan. 1.57K galiba. Aynen 1.59 olmuş. Adam ona göre şey yapıyor. Adam öldürmesine göre olmuyor arkadaşlar. Öldürmesine göre olsa biz yani her zaman ben birinci olurdum. Aslında. Nereye gitti lan o? Ya kaçma lan. Tövbe tövbe.
Onu ya beni görmeyin işte ya. Bak burada. Maçı çeviremeyiz bir daha. Tam 10 dakika olacak galiba arkadaşlar. Tam ayaktan olma geleceği. Arkadaşlar zaten kilonuz çok olunca mesela birisinin 6 kilo oluyor, sütü fazla oluyor. Diğerini geçiyor 8-9 kilo olan adamı. Neden? Çünkü asist yapmış. Öyle de olabilir. Tamam, kaybettim zaten, bir kilo alayım dedim. Game over. Arkadaşlar, arkadaşlarınızla da oynayabilirsiniz bunu. Arkadaşlarımla ben oynayamayacağım gibi oynayamayabilirim. Arkadaşlarım olsa da konuşamıyorum. Konuşabilsem de bilgisayarlar olmuyor falan. Onu çözünce şey yaparım. Arkadaşlar, bana hiç paradan gelmedi. Arkadaşlar yeniden oynamak için bir ekran çıkacak, oynama ekranı. Ona play olmayacaktır burada. Başka bir şey olacak, onu tıklayacaksınız tekrar oynamak için. Burada oda kur var arkadaşlar. Bu katılmak. Arkadaşlar, bu oda kurmak, bu katılmak. Oda kurduğunuzda odanın kodu nerede derseniz eğer, oda kodu mesela benim odamın kodu şu anda 8 S C V C N, hepsi büyük arkadaşlar. Mesela benim oda kodum o. Şurası oda kodu arkadaşlar. Mouse'umun olduğu yer oda kodu. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bye.